Kendini klinik psikolog olarak tanıtan ve seans ücretlerinin 4500 TL olduğu söylenen bu kişi kısa süre önce başlayan sahte diploma soruşturmasının odağında yer aldı. Resmi belgelere göre Volkan Uçak, Ege Üniversitesi mezunu olduğunu, hatta klinik psikoloji yüksek lisans yaptığını söyledi. Yapılan incelemelerde ise bu diplomanın sisteme yasa dışı yollarla yüklendiği, yani sahte olduğu ortaya çıktı. Uçak'ın geçmişi de gündeme geldi. Kendisi Adana Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı olarak biliniyor. Uçak'ın açıklamaları ise şu şekilde.
Ben 2016 senesinde Uluslararası Dublin Üniversitesi'nden, online bir üniversiteden psikoloji lisans ve yüksek lisansı almaya başladım. Mentalizmle uğraşıyordum. Yani bilinçaltı, nörolinguistik programming, zihin dili programlama gibi. Mezun olduğum üniversitenin Türkiye'de mavi diploma olduğu için, yurt dışı üniversitesi olduğu için direkt denkliği yoktu. Denklik almak için birçok araştırma yaptım. En son internette sitesi olan denklik veren bir eğitim kurumu danışmanlığı firmasıyla kontağa geçtim. Kontak benden lise diplomamı, işte mezun olduğum üniversitenin transkriptlerini, diplomalarını, hepsini apostilleriyle beraber onlara göndermemi, uygun bir üniversiteden denklik programı ya da kredi tamamlama gibi bir yöntemle bana öncülük edeceklerini, rehberlik edeceklerini söylediler. Bütün evraklarımı verdiler ki işte denklik işlemleriniz başladı, bitmek üzere, bugün akşam kontrol edebilirsiniz dediklerinde. Akşam ben girdim, kontrol ettiğimde E-Devletimde Ege Üniversitesi lisans ve yüksek lisans mezunu diye bir belge gördüm. Bunun üzerine ben firmaya yazdım. Dedim ki bu böyle bir şey değil. Ben Ege Üniversitesi mezunu değilim.